Selamlar arkadaşlar. Birlikte Kassadin abi ilk 10 maçın 3. maçını atıyoruz. Rakip takım bizim takım plat gelmeye başladı. Elo bir anda arttı ama pick de yoktu zaten. Kassadin'i aldım. Kassadin mid lane'de tam bir free elo. Böyle elo emici bir şampiyon diyeyim ben size. Yani elo usullarının genel tercih ettiği şampiyon Kassadin Vladimir'dir. Çünkü oynaması çok basit. Ve hani hiçbir şey yapmasanız bile 3-5 tane farm alıp hani belli bir levelden sonra zaten tuşlara basınca, hani tuşlara basınca çok rahat taşıyabilen bir şampiyon. Ürünleri bu şekilde girdim. Karşımızda Xerath var. Lane'de böyle sakin farm yapacağız. Xerath'ın lane aslında Vladimir olsa alırdım. Vladimir de çok rahat duruyor farm yapa. Q'da can çeke çeke. Bakalım nasıl olacak. Rakip takımdaki de kontrol çok fazla. O yüzden büyü direnci botu almamız lazım. Buradan da sıvışma aldım. Büyü direnci botu aldım. Sıvışma beraber kitle kontrol yemeyeceğim. Haberiniz olsun yani. Böyle şu videoya güzel beğeni gelirse sevinirim. Mid'de Kassadin nasıl oynanmalı? Nasıl lig atlayacağız derken Xerath support mid Pantheon'muş. Benim armorum yok. Lan oğlum lan. Ben W başlayacaktım. Q açtım bir de. Ben bittim ya. Neyse iyi ki Q açtım. Uzaktan Q, minyona Q atayım. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun be. Bir şey değil mi? Çok kötü oldu ya. Vallahi kötü oldu. Adam Ignite'de oynuyor bir de. İşimiz zor ya. Baby E maxlayacağız. Burada işimiz zor. Niye zor? Çünkü armorum hiç yok. Xerath support. Pantheon support da olabiliyor. Xerath da olabiliyor ya. Ama Xerath akşam banlamıştı. Akşam banladığı için onu ben şey bekliyordum arkadaşlar. Ara ara böyle Q atacağım çocuğa. Başka bir şey yapmayacağım. Kaçabilir miyim? Hiç sıkıntı değil. Böyle basit şampiyonlar oynarken üzülmeyin minyon kaçtığı için. Aa, adamın şeyini Q'sunu bozmuş. Güzelmiş. Beğendim. Bunu Apophis beğendi. De minyon kaçıyor. Adam 10 aldı. Biz az aldık. Güzel. Armorum olsa var ya üf ne harcarım ama biz Zhonya gideceğiz ya buraya. Zhonya tarzı bir şey gideceğiz buraya arkadaşlar. Net yani. 66 vurdu. Tamam güzel. Flash'a gerek yoktu. Ama olsun güzel. Hafif tırstı bizim çocuk orada. Teleport yok. Güzel oldu. İyi oldu. Güzel gankledi çocuk. Pantheon flash atardı. Biz de atardık. Karşıda jungle'ı denk gelseydi ölürdük ama jungle denk gelmedi. Biz şu manayı alıyoruz. Ve direkt Zhonya alıyoruz arkadaşlar. Direkt Zhonya'nın Zhonya'sını, armorunu çıkıyoruz. Ama Fiddle var değil mi karşıda? Uf. Zor maç ya. Adamların pickleri cidden iyi ya. Teleport atacak yer var mı? Yok. Yoktur yoktur. Top lane'imiz ölecek gibi ya. Ve TP atıp flashlayıp keserim ama flash'ım, teleportum flash'ım harcasam mı buraya? Çekimserim şu anda. Farm da geliyor. Şuraya TP atsam bu baitlese kesiyoruz da bu ölecek büyük ihtimalle ya. Farm ittirilmiş.
Güzel. Ve oynayamaz mısınız abi? Yok. Tam yana vurduk şeyi. Ya işte bak biliyorum bunun öleceğini. Biliyorum. Teleport olmam lazım ama mid lane durumu çok kötü ya. Çok bariz belli yani, adam öleceğim diyor orada resmen. Çıkalım geriye. Güzel. Bu arada iyi ya. Word bence. Vayne ölürse. Öldü. Oy çok güzel. Tamam mis. Güzel. Minyonları alamıyoruz ya hacı. Anton çok safe oynuyor burayı. Güzel. Flash atacak buradan. Gayet iyi. Flash atacağı belliydi. Çünkü flash'ı var. Duvar dibinde yapabileceği tek şey flash atmak burada. Burada hemen değerlendirdik durumu. Lane iteceğim hızlıca. Biraz armor lazım ama çok fazla sarıyorum. Yani adam ya plat ama işte yani çok oyunu bilen oyuncu sayısı az. Video izleyen az. Genelde eğlenceli videolar izliyorlar. Öğretici video izleyen az olduğu için adam nasıl oynayacağını bilmiyor. Lane'i şu agresif oynasa ağzım burnum kırardı benim. Çok pasif oynuyor. Tamam güzel. Topa teleportum var. Ama base atmam lazım. Bir tık geç oldu ama yapacak bir şey yoktu ya. Yapacak bir şey yoktu. Base atmadan teleport atsaydım çok kötü olur benim için. Okey, mid'e doğru gidiyorum. O da Sylas gitsin mid'e. Ben gitsene kanka, ben burayı alacağım. Burayı alayım ben. Oraya yürümek zaman kaybı olacak benim için. Bir dakika, burada bir adam gördüm gibi burada. Ben bunu keserim ya. Ya ne yapıyorsun? Aa ölmedi herif. Aa! Abi adam pot güçlendirmesi girmiş. Pota bastı, anlık can çekti. Hiç beklemediğim bir durumdu bu arada. Okey, sıkıntı yok. Bunu oynarım bu arada arkadaşlar. Şarjımı bitirmeyeceğim. Şu ulti şarjım kalsın. Burçuk yapmak istiyorum adama. Güzel küçük sürprizler yapacağım. İyi yaptım da zaten. Tamam, aynen bitti. Aynen bitti. Meğenem bitti, meğenem bitti. <laughs> Anlamadı bile. Güzel güzel. Bir çık. Oğlum niye çıkamadım buradan?
Oy kassadin be. Q'm adamın W'sunu bozduğu için arkadaşlar. Adam hiçbir şey olmadı. W'sunu bozuyor çünkü. Odakları bozuyor. Çok iyi ya. Oğlum harbi bozuk çar ya. Harbi bozuk çar. Şimdi Zhonya'yı bitirmeyelim. İtem alalım. Manasını seçeceğiz yoksa. Şimdi adam bizim bot lane'e koşuyordu. Vazgeçti. Okey. Şuraya normal. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bakıyorum oraya doğru. 6 level. Gayet iyi, gayet iyi. Pantheon'u da alabiliriz ama benim manam bitti ya. Bence buraya sal ya. Sal sal. Yıl geliyor. Geliyor vallahi geliyor. Ben öldüm mü? Ölmüş olabilir miyim? Güzel doşladık. Çok yedim ya. Ama bunu keserdik. Vallahi keserdik onu ya. Hı, go go go. Allah lan oğlum. Allah. Aha ölür mü Jace? Ölür. Güzel. Buraya bir şeyler mi? Yok. Şunu. Güzel. Tamam. Shaco sahtesi mi o? Sahtesi galiba aynen. Abi flash varmış şey. Bir tane flash aldık. Okey. Okey, sıkıntı yok. İki tane flash aldık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Flash'ları aldık. Ben topta şu Jason flash yok keseyim. Bizim adam birebir oynayamıyor ya. Baksana öldü. Ne oldu hem de ya. Niye oynayamıyor ki birebir ya topta? Adam birebir oynayamıyor acı. Ben de oynayamıyorum. Bu ne? Bu ne lan böyle tek attı herif bize. Ama ne? Okey güzel. Gayet iyi gayet iyi. Çok fazla vuruyor ya. Çok fat çünkü. Kili çok. Farm alsak 1065 gold diyor. Biraz plate alalım. Pantheon atlarsa manamız yetiyor. Okey. Biraz mana sorunum var ya. Mid'de de güzel farm varmış be. Sakin oynamamız lazım. Burada Pantheon yok ya. Pantheon bottaymış. Pantheon'un double buff da var ama flash yok ya. O Pantheon'un flash'ını aldık ama alamadık. Çünkü durursa olduğu yerinde. Lan ben bu kadar free kill toplayamıyorum ya.
Öldüm. Öldük. Ben öldüm ya. Teleport attı bir de adam. Top diff çok fazla ama ya. Aşırı top diff var ya. Koydum TP'ye. Aha pedal geldi. Kaç kaç kaç. Bu ne oğlum ya? Adamlar niye böyle? Yardım. Güzel, onu keselim bir. Yani şu an yavaş oynuyorum fark ettiyseniz arkadaşlar. Yavaşlattım onu. Tamam, çok güzel. Gayet de şu Blue buff'ı alalım bence artık. Mana sıkıntısı yaşıyoruz çünkü. Güzel güzel. Yavaş yavaş kıvama geliyoruz ya, sıkıntı yok. Hasarımız bir 11 olsam aslında ultim dönmüyor. Çok uzun süre ultim dönmesi. 11 olmam lazım. Şu Gromp'u da alacağım ya. Ölür müyüz lan yoksa? Bilmem be. Bilmem. Bunu alınca 11 olacağız galiba. Zonya'mızı da bitirmemiz lazım acil. Zonya para etmiyor ya. 1600 gold kassam mı lan? Double buff var üstümüze, kasabiliriz. 11 olduk. Da Vayne'le kapışılmaz gibi be. Kapışsam mı ki Vayne'le ya da? Çok tırstım ya, bir tık ama deneyeceğim. O adam gitti mi? Çıkmış demek ki. Görmüş bizi gelirken. Okey. Gayet iyi. Kassadin çok güçlü şampiyon. Elo fark etmiyor abi. Elo fark etmiyor. Oynamasa çok kolay ya. Fark ettiyseniz hani dikkatli giriyorum, dikkatli çıkıyorum. Hemen bom diye girmiyorum. Vur çık yapıyorum. Adamların canını belli bir seviyeye getiriyorum. Sonra girip alıyorum. Vur çık vur çık vur çık yapıyoruz abi sadece. Şu an için zaten 2 item olduk. Bak botu daha almadım. Büyü direnci botunu da alacağız. Botu armor bot bile alabilirim bu arada yani. Ama Xerath'ta şey vuruyor. Fiddle vuruyor. Bunlar vurmasın. Daha da az vursunlar bana. Bir de kitle kontrol yemeyelim istiyorum. İtem de bitecek. Bu itemle beraber bayağı bir can şey yapacağız. Skill attıkça. Patates olmuş ya. Ulti beklesene oradan ya. Çok belli etti be adam. Çara bakar mısın ya? Çarın bozukluğunu görüyor musunuz arkadaşlar? Saçma şekilde çok güçlü. Bir de ulti açacak mı ya buraya?
Bir ulti bekliyor. Yok, giremem. Flash attı. Enerjim yok. Şu an bir gıdım, bir atımlık ultim var. Atımlık var ama orada vision var atmış adam. Kimse yok ama bir farm alalım. Atımlık var. Ama onu da harcayamam şu an. Okey. Fark ettiyseniz abi adamlar oyun oynayamıyor. O kadar güçlüyüz ki. Yapamıyorlar. Base atalım. Büyü direnci botu alacağım. Aha gidiyorum. Fight var. Gidelim ben buraya. Gidelim ama ultim. Aa, exhaust yedik. Burada galiba öldük mü? Aynen öldük mü? Ölmedik. Çok güzel. Ay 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 ay. Bu arada bitkinlik ne kadar bozuk spell. Ne kadar bozuk spell abi. 5 vurduk adama ya. Bitkinliği yedik. Hasar vuramadık. Şampiyonun Q'su arkadaşlar teleport bozuyor. Biz teleport atarsa Q atın. O daha bozduğu için yoğunlaşmasını teleportu bozuyor. Katan ultisini bozuyor. Fountain'ın Q'sunu bozuyor. Her şey bozuyor aslında. Eskiden susturuyordu. Şimdi aynı şekilde susturuyor. Değişen hiçbir şey yok yani. Buna gerek var mı ya? Vurdum. Güzel. Burada bir fiddle kill'i var. Free. Fiddle'ı hemen kesmek istiyorum. Adam neymiş ya böyle? Bu fiddle neymiş böyle arkadaşlar? Adam yakalanmıyor. Allah Allah, yakalayamıyorum herifi ya. Bu ne kadar gıcık çar ya. Oğlum sen gıcık bir şeysin. Öl lan. Ölmüyor herif. Sattım ya burayı. Fena sattım. Shutdown da verdim. Hasarım yetmiyor. Hasarım yetmiyor. Manayı da yanlış harcadım ya. Fiddle'ı yakalayacağım diye çok fazla mana harcadım. Yani bulaşan tırstım bir hafif ya. Ok yaydan çıkınca sanki bir kesebilecekmiş gibi hissettim. Gerek yok abartmaya. Keserdim büyük ihtimalle ama gerek yok ya. Blue buff'ı ben alsaydım ya. Blue buff'ı salmadı bize çocuk. Ekmeğimiz Xerath. Büyü dirençler almaya başlanmış. Okey. Pantheon Xerath yan yana geziyor. O ne? Oğlum. Vallahi manyağa bak.
Ne oğlum? Adama bak lan. Nereden görmüş lan oraya geldi benim? Çık çık kaç kaç kaç. Herifler sapık. Ben gidiyorum hacı. Adamların hepsi beni bekliyordu. Aha güzel. Güzel güzel güzel. Tertemiz. Kesin abi orayı. Ben gidiyorum hacı. Adam işsiz gibi oturmuş çimde beni bekliyor. Ve free top kule aldık. Çok güzel çok güzel. Hiç sıkıntı yok. Burada mesela biz zaman kaybettik ama top lane'den bir free kule çıkmadı mı lan? Tamam kessene onu. Vursana şuna. Hii, W milyonu attı oğlum. Ne biçim oynuyor bu Sylas? Bir öl be kankam. Sen neymişsin ya? Acayip bir şey bu ya. Ha? Bacım bu nedir ya? Herkes flash atıyor. Ben geliyor. Allah! Yanlış oynadık burayı. Öldüm ben. Geçmiş olsun arkadaşlar. Aa ölmedim. Tamam Shaco korudu beni. Oğlum buraya çok kötü oynadık ya. Yetişmedi menzil. Allah o ne? Ölmüyor herif. Aa! Abi Malmortius'un şeyini almış. Çiliçen artı Merkür almış. Ah be. Boşuna denedim orayı. Zorlamayalım gereksiz. Gidelim bir farm yapalım hacı. O topu alır. Çok fet çünkü. Zırh teşme falan da almış. Muramana bitirmeye çalışıyor. Late'e doğru item, şu itemi gidebiliriz arkadaşlar. Aa ne oldu lan? Şeyi değiştirmişler itemi. Hem değiştirmişler. Güzel. Shaco kardeşimiz oynuyor. Güzel. Adam hasar yemiyor ya. Bizim çar vurmuyor şu anda. Ve 16 olursak rahatlayacağız. Güzel. Biraz tankist. Biraz tankiz yaratırız. Bir nüfus yok ya. Alamayız ki. İmkansız oğlum. İmkansız bu arada. Öyle bir şey yok. Buradan kule alsak daha iyi. Hı, şu kuleyi alsak iyi. Şu kuleyi alabilir miyiz acaba? Şunu duvara mı attı? Yanlış mı gördüm? Vur kuleye. Aa adam kuleye vurmuyor. Girdim kule altı çıktım. Şimdi bir daha vurdum. Aa adam ölmedi. Allah Allah. Ulan itemi alsam ölmüştü adam ya. Öleceksin lan, ne yapıyorsun? Allah sattı herif orayı. Ben gidiyorum. Pantheon beni kovalar mı? Bence kovalamaz ya. Salmış. Bir salmış şurada. Allah yanlış item aldık. Hih, İptal edemiyorum. Aa oyundaki bug'a bak. Bu ne? Allah belamızı verdi arkadaşlar. Yanlış item aldık.
Güzel. Çıkalım buradan. Vursun, sıkıntı yok. Kimse yok arkada ya. Aa, ben alacaktım onu. Abi adam teleport atıp kase attı ya. Şey diyeyim mi? Kesmiştim orayı. Bu arada bu itemi alıp nasıl adamları kesebiliyorum? Çok enteresan bir durum. Ama kesmiştim ya. Çaldı kilimi. Vallahi çaldı kilimi ya. Vallahi ayıp yaptın be kardeş. Vallahi ayıp yaptın ya. Köpeksin sen ya. Harbi köpeksin sen ya. Çok da iyi oynamıştık burayı. Neyse, sıkıntı yok. Şu büyü nüfusunu alacağım. Çünkü vurmak istiyorum, adamlar büyü direnci alıyor. Büyü nüfustan sonra da Rabadon çekeceğiz ya. Ulan baş bela alacaktım ben. Elim çarptı eşyaya, iptal edemiyoruz. Oyun nasıl bozuk bir şeyse. Çok bozuk oyun ya. Bu arada bizim ADC de oyunda yok ha. Yani dikkatli olmamız lazım. Adam oyuna hiçbir efektifi yok. Bu şekilde oyunda yok çocuk. Bir de blue buff alamıyorum ben. Ekko bırakmıyor bana. Aslan oynuyoruz, adam blue buff vermiyor bize. Bak. Blue aldı, öldü. Shutdown'ı verdi direkt. Güzel. Şöyle koşalım. Sylas 100 tane kill de alsa adam kötü bir oyuncu olduğu için hiçbir şey yaramayacak arkadaşlar. Ok yaydan çıktı kanka, bu ne bu bitkinlik, bu bitkinlik ne böyle ya? Bitkinlik niye böyle arkadaşlar? Ben buna uzayım ya, bu bitkinlik bizi mahvetti ha. Ay ay ay, bu neymiş ya böyle? Direkt bitkinlik bastı herif. Bu niye ölmüyor? Bu niye ölmüyorsunuz oğlum siz? Allah Allah, bu ne la böyle? Bak gıcık oldum heriflere. Ölmüyoruz lan. Gel lan buraya. Lan ne yaptı öyle? Allah be! Pedal gangbang yaptı ya. Q atamadım herife. Çok fena gangbang yedik. Büyü nüfusunu hemen bitirmem lazım oğlum. Adamlar hasar yemiyor ya. Çok güzel, çok güzel. Hadi, hadi Lucian. Oyuna dön artık Lucian. Tamam, güzel. Çok güzel. Ben bir top mid'e gidelim. Mid'e topa değil, mid'e gidelim şu anda. Mid'de farm var. Şunu bir alayım ben macı. Farm alalım. 16 olmaya çalışalım hızlıca. Hiçbir şey yokmuş gibi 16 oynayalım. Çok önemli 16 oynamak şu anda. Ejderha var bu arada. Oyun uzuyor ya, belli bu oyun uzayacak. Adamlar güçlü. Adamların güzel bir engage'den patates olabiliriz.
Ama 16 oldu artık ya. Bu saatten sonra Fiddle bile dinlemem kardeş ben. Onu söyleyeyim de yani. Bu saatten sonra kimse dinlemem ben. Vurdum teklerim. Güzel. Başka var mı gelecek buraya? Gel oğlum boş ver gel. Lan buradan buraya ışınlandı ya. Lan dünden bugüne geldi arkadaşlar. Hemen çıkayım. Bu Pantheon geliyor arkamdan. Ölmeyelim. Ne güzel çarpayım. Piçi piçi R'ye bassak, R'ye bassak, R'ye bassak. Oldu bitti oyun bundan sonra. Artık oyunu kazandık arkadaşlar. Hayırlı olsun. R'ye basıyoruz, kazanıyoruz. 700 gold. 1300 gold artıyor. Rabadon'a gidebiliyoruz. Güzel. Şimdi AP artıralım. Aslında arabadan bile gitmeye gerek yok biliyor musunuz? Tuşlara basa basa oynasak da oluyor. Korumayı bile alsam olur yani. Öyle diyeyim ben size yani. Güzel. iyi durumdayız şu anda. Çok tankiyiz be. Aşırı tankiyiz ve çok iyi bu durum bizim için. Teleportum var. Shaco'nun box'ına kalsaydı eğlenirdim yani güzel. Bir teleportum var mı? Var. Go. Ben base teleport atıyorum da bunlar niye gidiyor? Ha, Zhonya Zhonya Zhonya. Allah! Lan ne oldu? Fear mi yedim çıktım gibi? Fear yedim. Çok iyi de Ekko mof olduk. Adamlar beni beklemiş orada. Ben biraz kötü girdim oraya. Fiddle 1771 vurmuş. Oha! Dikkatli oynayalım ya. Ekko'yla ama çok kötü ki frontumuz yok. Front Ekko girebiliyor. O da ölüyor. Biz de ölüyoruz. Beni bile tekledi adamlar acı. MR bot falan hiçbir işe yaramadı. Dikkatli adamlar bana. Böyle pusalım bir şeyler yapalım ya. Şu an 16'yız. İyi durumdayız ama adamların ilkleri de çok sağlam arkadaşlar. Her yerde ward var. Nereye yürüsem ward var. Bu ne ya? Burada da ward var. Oha ya. Oğlum bu ne? Kaç tane ward var? Nereye yürüsem ward var. Allah öldüm Shaco. Ne oğlum ne oluyor lan? Abi kü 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 kü. Aha ölmedim lan. <gasps> Ölmedim. Aa! Güzel güzel. Ben gidiyorum. Ucundan çıktık yine. Oğlum adamlar yam yam ya. <laughs> Harbi yam yam herifler. Güzel Sylas speed yapıyor. Baron alabilirler bizimkiler. Alın abi ben geliyorum. Bu arada iyi kullanıyoruz şampiyonu ya. Gir çık gir çık gir çık gir çık ama adamlar hasar yemiyor. Bu ne? Abi adam doğanın kudreti büyü direnci botu almış. Allah Allah. Bu ne ya?
Manyak oğlum millet. Kanka oraya geliyorum, bekle yoldayım. Nasıl var mı? Yok. Kestiler ki ben gene zaten. Şuraya bir farm alıp base atayım diyeceğim de şey bitmedi ki ya. Rabadon bitmedi. 400 gold. Çıkar mı ki 400 gold? Çıkmaz ya. Gold çıkmaz. 400 gayme lazım bize. Yetlere bak. 3-8 oynuyor, geliyor bizim farma W atıyor. Köpek herif. Rabadon alamadık çünkü takım istemiyor almamı. Zorlamaya gerek yok oraya. Ejder alalım öyle gidelim. Risk atmaya gerek yok. Tek fight'ta adamlar oyuna dönebilir. Bir ormanına girsem mi ya? Boş verin ya. Şurayı alayım. Zaten para çıkıyor. Adam size push yapıyor full ya. Çok enteresan. Adam sadece push yapıyor abi ve karşısına Vayne gidiyor tutmaya. Karşısına Jayce gitse adamlara hiçbir şey vermeyecekler. Rakip takımın oyunla alakası yok. Ya bak bu adamı Jayce çok rahat kesmesi lazım. Ama Jayce'in şeye dikkatli olması lazım. Böyle Barzo gibi koşup da kesemez yani. Q'sunu dodge'laması lazım Sylas'ın. Ben bu ulti basacağım. Onu çektim. Selamünaleyküm. Bu ne? Oha ne vurdum oğlum herife. Oha. Tamam ya bitmiş o. Bitmiş bitmiş. Tamam. Var mısınız abi oyuna? Bu ne böyle? <laughs> Oyun bu. Late game'i de bu işte şampiyonu. R basıp kesiyoruz. İyi aldık abi. Üçüncü maçı da kazandık. Biraz zor oldu ama kazandık. Neymiş ya böyle? Güzeldi güzeldi. GGVP. Güzeldi. Çok iyiydi ya. Cidden kassadin abi. Kassadin değil, kassa win. Zor ama ya bu bariyer eşyayı almasam daha iyiydi ya. Çünkü hasar çok kırdı abi. AP'den vuracaktık, artı can alacaktık ama bir de bariyer geldi oradan. Ayrı muamma bir olay. Orada bence AP alsak daha iyiydi ya. Tank da iyi. İkisi de iyiydi aslında ya. İkisi de iyiydi ama vuramadım yani. Adamların bizim pick şu. Ekko'nun üstüne ben Kassadin'i pickledim. Onun üstüne adam topa Sylas aldığı için adamlar full büyü direnci aldı. Öyle olunca da hasar atamadık. Yani 45k vurduk. Normalde maç 60-70 vurduk. Çok fazla kiraladık ama çok büyü direnci olduğu için hasarımız yetmiyordu. Ama yine de bir şeyler yaptık, taşıdık oyunda düşünüyorum. Teşekkür ediyorum abi. Mid lane'de ilk 10 maçı Kassadin böyle oynuyor. Safe, dikkatli. Free kill'lere koşuyorsunuz. Ondan sonra bir anda bam güm bam güm oyunu bitiriyorsunuz. Teşekkürler. Kendinize görüşürüz. Bye bye.